Okey, bu konu hakkında konuşmak istiyordum ama konuştum mu konuşmadım mı emin değilim. Konuşmamışım gibi hatırlıyorum. Onun için şimdi söyleyeceğim. Buradan önceki yerde ne oldu? Kvothe'un annesi babası bütün tanıdıkları herkes öldü. Tek başına ortada kaldı falan. Yani şöyle bir düşününce insan şeyi fark ediyor. Bir karakteri bir kahraman mı deniyor? Şimdi Harry Potter bir kahraman oluyor mu? Oluyor sanırım. Hiç kahraman demedik ama sanki. Neyse, bir karakterin kendini güzel geliştirebilmesi için bir şekilde onu kısıtlayacak bir şeylerin olmaması lazım. Bu açıdan o karakterin etrafında annesinin babasının olmaması lazım. Bir şekilde camı kapatıp geliyorum. Çünkü mesele karakter zeki, yetenekli bir insan olduğu için, bir şekilde belli bir seviyeye kadar şanslı da olduğu için, bir şekilde ekstradan özel de olduğu için peygambervari bir konumda çünkü toplumda Harry Potter seçilmiş insan, Matrix'ten Neo seçilmiş insan, Kvothe seçilmiş insan mı? Sanki olabilir. Tam emin değilim. We shall see diyoruz. Neyse, hani aile kısıtlayıcı bir faktör. Annesiyle babasından ayrı kalacağım falan. İşte annemle babamdan ayrı kalmak zorunda kalacağım üniversiteye gitmek için. İşte annemle babam üniversiteye gitmemi tercih etmezlerdi benim falan. Bilmiyorum. Şu an tam anlatamadım ama bunun böyle olması lazım. Ama anlatamadığım için aslında bu kadar da böyle değil mi oldum bir düşünüp geliyorum. Okey, o kadar da haklı değilmişim herhalde. Aklıma hiçbir şey gelmiyor diyecek. Neyse ama karakterin annesiyle babasının olmaması durum en azından çok yaygın bir durum. Yani Matrix'te Neo'nun annesiyle babasına dair en ufak bir şey duyduğumuzu hatırlamıyorum bile ben. İşte babam şöyle yaptı falan. Hiç hiçbir şey hatırlamıyorum. Oturup bilgisayara bakıyordu, kapı çalıyordu. İşte tavşan takip et falan bir şeyler vardı. Sanki sadece Harry'de Petunia teyze Cartcurt var diyoruz. Onlar kesinlikle onlar hani böyle direkt Harry'nin hayatında yer, al, yer almak istemiyor zaten. Onlar onun için böyle çok sorun olmuyor. Artı işte Harry'nin o Harry on yedi yaşına gelene kadar neydi? Konf bir şey büyüsü, Fidelius Charm'ne bir şey vardı. Aileyi koruyordu o diyoruz. İşte on yedi yaşına gelince Voldemort Harry'nin işte teyzesi üstünden Harry'i kışkırtmaya kalkışacak belki falan diye iki tane seherbaz verip onları yolluyorlardı bir tarafa. Öyle diyoruz. Hani bir şekilde çok işin içine girmediler gibi. Zaten oldu onun için başarılı oldular bir seviyeye kadar. Kvothe'da direkt anne baba bütün tanıdıkları öldü. Benti dışında diyoruz. Öyle. Biraz boş yapmaya başladım düşünüp geliyor. Okey, başlayalım den. Şu güzel kitaba, şu güzel bölüme. Gayet güzel bir kitap, gayet güzel bir karakter. Hani çok memnunum bunu okumuş olmaktan, bunu okuyor olmaktan da çok memnunum. Bir iki kişi bile olsa okursa sarar diyor. Bayağı bir başlıyoruz. Chapter seventeen, Interlude Autumn demiş. Interlude'ini hikaye anlat bir durup o gerçek zamana dönüyoruz. Bir zahmet dönelim diyoruz. Adamın bütün ailesi yok oldu çünkü önemli bir olay obviously diyoruz.
Kvothe held out a hand to Chronicler, then turned to his student, frowning. Stop looking at me like that, Bast. Bast looked close to tears. Oh, Reshi choked out. I had no idea. <laughs> Kvothe gestured as if cutting the air with the side of his hand. There is no reason you should, Bast, and no reason to make an issue out of it. Demiş. Buraya bir bakıp geliyorum. But Reshi, Kvothe gave his student a severe look. What, Bast? Severe derken şiddetli falan oluyor, değil mi diyoruz? Şuna bakıp emin olup geliyorum. En son Deuteronomy yazmışım lan. Bayağı eski bu Google Translate aç. Ben geçmişe girip oradan hemen açıyorum Google Translate'leri ama genelde kitabı okuduğum zamanki açtığım, e, kitabı en son okuduğum zamanki açtığım Google Translate açmam gerekiyor. Yazdığım en ufak harfler bile şey olduğu için tarihte başka bir Google Translate sekmesi olarak göründüğü için falan inanılmaz aşağı inmem gerekiyor. Bazen biraz fazla inmişim, istemeden de Deuteronomy yazmışım sanki. Neye bakacaktık? Severe. Şiddetli, ağır, sert, keskin, acı, haşin, sade, yalın. Okay. Kvothe gave his student a severe look. What, Bast? Should I weep and tear my hair? Curse Tehlu and his angels? Beat my chest? No, that is low drama. His expression softened somewhat. I appreciate your concern, but this is just a piece of the story, not even the worst piece, and I am not telling it to garner sympathy. Not even the worst piece dediği yerde hayatında sevdiği insanlar öldü. Not fucking cool. Bir şekilde öyle bir hata yapıyor olacak ki annesiyle babasının ölümünü görmekten daha kötü bir şey yapıyor olacak. Ve aklıma bir şey geldi. Annesiyle babasını Kvothe'un kendisinin öldürmesimsi bir şey. Burada bir zaman yolculuğumsu bir şey olma ihtimali var. Ya da bir şekilde annesiyle babasının ölmesinden daha kötü olan bir şey Kvothe'un masum insanları öldürmesi olabilir. Çünkü annesiyle babası sonuçta Kvothe'un engel olamadığı güçler tarafından yok edilmişken Kvothe kendisine engel olabilirdi masum insanları yok etmeden önce. Vicdan azabı falan diyoruz. Not even the worst piece. Why? Why? Ne olabilir ki oğlum burada? Tam iki ihtimal güzel. Kvothe kendisi annesiyle babasını öldürüyor. Bir şekilde zaman yolculuğumsu bir bok dönüyor. Kvothe aşırı masum insanları öldürürken buluyor kendini. Kvothe Chandrian gibi bir şey. Hatta demişlerdi ya en başta. Some say demişti bu şey. Chronicler. Kvothe'un Chandrian'lerden birisi olduğunu falan. Important people, important people know the difference yap dedi Kvothe da. Ama böyle kendisine çok ikna edemediydi falan. Bir Chandrian'lık var. Belki de cidden Chandrian falan ama bir yandan da değil. Herhalde nasıl not sure diyorum. Okey. Düşünüp geliyorum.
Devam diyorum. And I am not and and I am not telling telling it to garner sympathy demiş. İşte onu böyle bana acıyın diye anlatmıyorum size diyor şu ama garner kelimesine bakmak istiyorum. Garner. İşte toplayıcı, çat bir şeyler diyoruz. Çok ayrıntılı bakmaya gerek yok. Kvothe pushed his chair back from the table and came to his feet. Besides, all of this happened long ago. He made a dismissive gesture. Time is the great healer, and so on. He rubbed his hands together. Now, I'm going to bring in enough wood to get us through the night. There will be a chill if I am any judge of weather. You can get a couple loaves ready to bake while I'm out, and try to collect yourself. I refuse to tell the rest of this story with you making blubbery cow eyes at me. Blubbery cow eyes derken ağlamayına getiriyor lafı herhalde. Blueberry okey diyoruz. Salya falan çıktı ama bal kabağı diye çeviriyor. Cow eyes, belki şöyle cow eyes yazsak inek gözleri <laughs> ağlayan birisi cetçut falan çıkar dedim de blubbery cow deneyelim. Blubbery cow. Blueberry diyor. Blubbery cow eyes. Of, kafayı yiyeceğim ya. Yok işte. Yok. Okey diyoruz. With that, Kvothe walked behind the bar and out through the kitchen toward the back door of the inn. Bast scrubbed roughly at his eyes, then watched his master go. He's fine so long as he's busy, Bast said softly. I beg your pardon, Chronicler said reflexively. He shifted awkwardly in his seat, as if he wanted to get to his feet, but couldn't think of a polite way to excuse himself. Bast gave a warm smile, his eyes a human blue again. I was so excited when I heard who you were, that he was going to tell his story. His mood's been so dark lately, and there's nothing to shake him out of it, nothing to do but sit and brood. I'm sure that remembering the good times will, Bast grimaced. I'm not saying this very well. I'm sorry for earlier. I wasn't thinking straight. Bir dakika. Bast grimaced. Şu kelimeyi hep görüyorum. Ben bilmiyorum. Sinir oldum şu an. Yüz buruşturmaymış. Suratını ekşitme, yüzünü buruşturma, suratını ekşitmek. Tamam. Sonunda şu kelimeyi öğrendim kelimesini söylemem gerekip duruyor. Şu aralar çok sinir oluyorum. Söylemeyeceğim. Gördüm.
Bast grimaced suratını şey diyor. I'm not saying this very well. I'm sorry for earlier. I wasn't thinking straight. Özür diliyor. No, no, Chronicler stammered hastily. I'm the one. It was my fault. I'm sorry. Bast shook his head. You were just surprised, but you only tried to bind me. His expression grew a little pained. Not that it was pleasant, mind. It feels like being kicked between your legs, but all over your body. It makes you feel sick and weak, but it's just it's just pain. It wasn't like you'd actually wanted me. Bast looked embarrassed. I was going to do more than hurt you. I might have killed you before I even stopped to think. Before an uncomfortable silence developed, Chronicler said, Why don't we take his word that we were both suffering from blinding idiocy and leave it at that? <laughs> Chronicler managed a sickly smile that was heartfelt in spite of the circumstances. Peace, he extended his hand. Çok hoşuma gitti şu an. Peace. They shook hands with much more genuine warmth than they had earlier. As Bast reached across the table, his sleeve pulled back to reveal a blue eyes blossoming around his, his wrist. Bast self-consciously pulled his cuff back into place. From when he grabbed me, he said quickly. He's stronger than he looks. Don't mention it to him. He'll only feel bad. Why? Why? Diyor. Şuraya bir bakıp geliyorum. Okay. Kvothe demiş. Kot mot bok bir sürü <laughs> dememiş diyor. Şu an Kvothe. Bir şekilde artık nasıl oluyor bilmiyorum. Kvothe emerged from the kitchen and shut the door behind himself. Gerçi şu an kendi geçmişini anlatıyor. Kendi geçmişini anlattığı karakterin adı Kvothe. Sonuç olarak Kvothe. Aslında o zaman Kot da Kvothe oluyor. Aynen. Kot neden Kvothe olmuyor? That's an interesting point diyoruz. Çünkü Kot, Kvothe'un geleceği olduğu için ve şu an Kvothe olduğu için, Kot olmadığı için Kot eşittir Kvothe oluyor falan. <laughs> Okay diyoruz. Evet, boş yaptım. Kvothe emerged from the kitchen and shut the door behind himself. Looking around, he seemed surprised that it was a mild autumn afternoon rather than the springtime forest of his story. He lifted the handles of a flat-bottomed barrel and trundled it out into the woods behind the inn, his feet crunching in the fallen leaves. Bakıp geliyorum. Not too far into the trees was the winter's wood supply. Cord on cord of oak and ash were stacked to make tall, crooked walls between the trunks of trees.
Kvothe tossed two pieces of firewood into the wheelbarrow where they struck the bottom like a muted drum. Another two followed them. His motions were precise, his face blank, his eyes far away. As he continued to load the barrel, he moved slower and slower, like a machine winding down. Eventually he stopped completely and stood for a long minute, still as stone. Only then did his composure break, and even with no one there to see, he hid his face in his hands and wept quietly, his body racked with wave on wave of heavy, silent sobs falan. Jesus, bunu unutmuşum tamamen. Okey diyorum. Okey. Saygı duydum, onun için alay etmeyeceğim. Saygı duydum şu an. Buraya bir bakıp geliyorum. Okey. Büyük insansın Kvothe diyor. Öylesin. En büyük acın ne, onu bayağı merak ediyorum. Aklımda birkaç ihtimal var ama sonuçta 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 daha da kötüsü de olabilirmiş falan. Neyse. Düşüneceğiz diyor. Chapter on altı demiş. Roads to Safe Places. Diyecek bir şey var mı düşünüp geliyorum. Bitirmeden önce. Nope. Hadi görüşürüz.